Arkası Yarın.
Düğün 3. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Eser Ünal Bolat. Senaryo Tayfun Türkili. Program Yönetmeni Haluk Kesim. Seslendirme Yönetmeni Yılmaz Meydaneli. Ses kayıt Ahmet Atalay. Montaj Hasan Dinç.
Çiğdem, mutfaktayım. Telefona bakar mısın kızım?
Bakarım anneciğim. Buyurun. Kim? Ah, siz misiniz Behiye Hanım teyze? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Evde bir dakika çağırayım. Anne!
Efendim?
Behiye Hanım teyze arıyor. Gelir misin?
Geliyorum. Ay, çıkartamadım. Hangi Behiye bu?
Eski mahalleden, hatırlamadın mı?
Aa, tabii tabii ver. Efendim? Ah Behiyeciğim, nasılsın, iyi misin? Sağ ol hayatım. Allah'a şükür sağlığımız yerinde. Buyur. Aa, kim? Aa, Çiğdem için mi? Evet. Tabii tabii. Ne zaman dedin? Öğleden sonra mı? Aa, tabii buyursunlar. Hadi Allah'a ısmarladık.
Ne istiyormuş Behiye Hanım?
Seninle ilgili aradı.
Benimle mi ilgili? Neden?
Sana görücü gelecekmiş.
Görücü mü? Bana mı?
Tabii kızım sana, bana gelecek değil ya. Hadi şaşkın şaşkın bakma da hazırlık yap. Öğleden sonra geleceklermiş.
Anne!
Etraf darmadağın. Ay ay, iki ayağımız bir pabuca girdi. Çabuk Çiğdem, ben oturma odasını toplarken sen de salona çeki düzen ver.
Anne, duymuyor musun beni?
Ne var?
Ben görücü karşısına çıkmak istemiyorum.
Neler söylüyorsun sen?
Gelenlere kesinlikle hayır diyeceksin. Benim evlendirecek kızım yok diyeceksin.
Çiğdem kızım, neler söylüyorsun sen? Dur bakalım hele, görücüler gelenler kimmiş, oğulları ne iş yaparmış, nasıl bir aileymiş anlamadan dinlemeden nasıl hayır deriz?
Ömer evladım.
Buyur baba.
Dükkanın anahtarını al oğlum. Hayırlı mübarek olsun. Bundan böyle dükkanın sahibi sensin artık.
Sağ ol baba. Allah razı olsun. Yüzünü kara çıkartmayacağım.
Benden sana baba tavsiyesi. Sakın mala tamah etme oğlum. Müşteriyi her zaman veli nimetin bil. Devir değişti diyerek gaddar olma. Müşterin fakirse veresiye vermekten kaçınma.
Hı hı, olur baba.
Veresiye verdiğin sıkışıksa, borcunun tamamını veremiyorsa getirdiği kadarını al. Sık boğaz etme. Bil ki Allah onun karşılığında bin kapıyı açar sana oğlum.
Hiç merak etme babacığım. Bu nasihatlerine sonuna kadar sadık kalacağımdan emin olabilirsin.
O halde var git dükkanı aç. Allah yardımcın olsun oğlum.
Demek yarından itibaren dükkanı açıyorsun ha Ömer?
Evet, babam anahtarı verdi ve işleri bütünüyle bana bıraktı.
Yani mağaza artık senin ha.
Yalnız benim değil, ikimizin Murat, ikimizin o mağaza.
Bak Ömer, daha önce de söylemiştim sana, ben beş parasız biriyim. Bu şartlar altında yani ortaya sermaye koymadan sana nasıl ortak olurum ki?
Yine başlama, senden para isteyen mi var? Ben mağazayı, sen de emeğini koyacaksın ortaya arkadaş. Ne kazanırsak yarı yarıya. Tamam mı? Yarın açıyoruz dükkanı.
Peki, sağ ol Ömer. Bu iyiliğini, dostluğunu ömrüm boyunca unutmayacağım.
Nigar Hanım, geliş sebebimizi biliyorsun. Çiğdem kızımızı ortalarda göremedik, evde yok mu?
Evde olmaz olur mu? Kahveleri hazırlıyordu. Çiğdem, hazırsa kahveleri getir kızım.
Getiriyorum.
Behiye Hanım pek methetti Çiğdem Hanım'ı. Biz de dayanamadık, bir gelip görelim. Nasipse kısmetse oğlumuza isteriz dedik.
Kısmetse olur, ne diyelim hanım.
Buyurun kahvelerinizi.
Teşekkür ederiz.
Oğlum dur. Daha dün bir, bugün iki. Hemen evlenmek istemenin alemi ne?
Ama anneciğim askerliğimi bitirdim. Babam dükkanı da verdi. Yarın Allah'ın izniyle başlıyoruz. Evlenmemem için bir sebep mi var?
Hele bir dükkanı çalıştır.
Anne anlatmıştım sana ya. Burcu'ya söz verdim seni isteteceğim diye.
Tamam tamam da babana meseleyi nasıl açacağım?
Sen istersen babamı razı edersin anneciğim. Hadi göreyim seni. Bir tanecik oğlunun üzülmesini istemezsin ya.
<laughs> Deli çocuk. Peki akşam baban gelsin meseleyi açarım.
Güzel anneciğim benim.
Murat, yemek yemeyecek misin oğlum?
Ah, canım istemiyor anne, sağ ol.
Kaç gündür bir tuhafsın oğlum. Neyin var? Rahatsız mısın? Canını sıkan bir şey mi oldu?
Yo yo yo, bir şeyim yok anne.
Bak iş meselen de halloldu. Yarın Ömer'le birlikte dükkanı açıyorsunuz. Sevinmen gerekirken üzülüyorsun.
Üzüldüğüm mesele işle ilgili değil anneciğim.
Peki ya nedir?
Çiğdem.
Hangi Çiğdem? Yoksa dayının kızı Çiğdem mi?
Evet anne, o. Çiğdem'i seviyorum. Birbirimize sevdalıyız.
Aman ya Rabbim, sevecek, sevdalanacak başka birini bulamadın mı oğlum?
Neden böyle söylüyorsun anne? Çiğdem pırlanta gibi bir kız. Gelinin olmasından memnun olmaz mısın?
Keşke yavrum, keşke gelinim olsa Çiğdem. Namusuna, güzelliğine, iffetine lafım yok. Ancak dayınla yengen mümkünü yok vermezler bize.
Neden? Ben kötü insan mıyım anne? Hiç olmazsa bildik yeğeniyim onların. Askerliğimi yaptım. İşse yarın da işe başlıyorum.
Sen dayınla yengeni bilmezsin Murat. Bizim aileyi sevmezler onlar. Hor görürler, kibirlidirler, gururludurlar. Bu yüzden vazgeç bu sevdadan Murat'ım.
Vazgeçmek elde mi sanıyorsun anneciğim? Gönül bu. Yüreğime söyle. Bakalım o vazgeçiyor mu bu sevdadan?
Yemekler nefis olmuş. Eline sağlık Nigar.
Afiyet olsun bey.
Çiğdem nerede? Neden bizimle yemek yemedi?
Biraz başı ağrıyor da.
Hiç bile değil, başı filan ağrımıyor.
Ya, nesi var peki?
Bugün gelen görücülere kızdı da onun için yemek yemiyor.
Ne? Görücü mü geldi bize Nigar?
Aşağı mahalleden Behiye Hanım tavsiye etmiş. Akşamüstü görücü geldiler. Gelmeyin diyemezdim ya.
Orası öyle tabii. Peki kimmiş? Kimlerdenmiş?
Oğlu terziymiş, bir dükkanda çalışıyormuş. Şöyle terbiyeli, böyle efendiymiş.
Peki sen ne dedin?
Hiç, kısmetse dedim. Babamız gelsin ona söyleriz dedik. Ama sen bunu gel de Çiğdem'e anlat. Görücü gelecek dediğim anda parladı. Evlenmem diye tutturdu.
Evlenmem ne demek? Günü zamanı geldiğinde mutlaka evlenecek de. Anlattığına göre damat adayını sevmedim. Ne o öyle başkasının yanında terzi olarak çalışmak? Ben kızımı fakir fukaraya vermem hanım. Gelirlerse kızımın yaşı evlenmeye müsait değil deyip savar gidersin.
Tamam bey, sen de kızma kızın gibi. Ben de gelenlere kızı verdim demedim ya. Adettir düşünelim dedik. Tekrar gelirlerse söyleriz.
Zaman para zamanı Nigar. Elin züğürdünü damat diye alıp bir de ona bakamam ben. Bana damat olacak adam zengin, iş sahibi, ev sahibi, para sahibi, araba sahibi olacak. Bir daha kim görücü gelecek olursa zengin değilse evden içeri bile sokma, tamam mı?
Demek Ömer evlenmek istiyor ha? Daha erken değil mi hanım?
Askerliğini bitirdi. Sen de dükkanı verdin. İşi de var. Madem evlenmek istiyor, biz de baş göz edelim derim bey.
Bence münasip. Erken evlenmesinde yarar var. Biz de oğlumuzun mürüvvetini görür, torun torba sahibi oluruz.
İnşallah bey, Allah nasip ederse.
Peki uygun bir kızı nerede, nasıl bulacağız? Malum bu devirde kimseye güven olmuyor Gülçin.
Benim aklımda biri var bey.
Ya kimmiş, kimin kızıymış?
Nüfus memuru Kamil Bey var ya, temiz bir ailedir bilirsin.
Ha. Ha bildim bildim. Evet, dürüst, namazında, niyazında insanlardır. Ha, onun bir kızı vardı, neydi adı?
Burcu.
Evlenecek çağa geldi mi o kız ya?
Oo, koca kız oldu. Bir de güzel ki görme.
Ha. Kamil Bey'i tanırım. İyi ailedir. Benim için mesele yok. Ama bir de Ömer'e soralım bakalım Burcu ile evlenmek isteyecek mi?
İster ister, sormaya gerek yok.
Yahu isteyeceğini nereden biliyorsun hanım? <laughs> Allah Allah. Yoksa...
Onlar zaten birbirlerine sevdalanmışlar bey.
Ha.
Bize düşen geleneği göreneği yerine getirip kızı ailesinden istemek olacak.
İyi de bakalım Kamil Bey kızını bizim oğlana verecek mi hanım? Dereyi görmeden paçayı sıvamayalım.
Verir tabii. Neden vermeyecekmiş? Bizden iyi ailemi bulacaklar. Ayrıca Ömer'in koca bir de dükkanı var. Sonra oğlum diye söylemiyorum ama yakışıklı aslan gibi.
Tamam tamam. Görücü gideriz hanım.
Ömer geldi.
Ha iyi, çağır da konuşalım onunla.
Ömer, sen misin oğlum?
Benim anne.
Babanla salondayız. Yanımıza gel oğlum.
Peki anne. İyi akşamlar.
Gel bakalım evlat. Demek evlenmek istiyorsun ha?
Müsaade ederseniz babacığım.
Baban müsaade etti Ömer'im.
Sahi mi babacığım?
Evet, annen anlattı. Ne zaman istersen Burcu'yu istemeye gidebiliriz oğlum.
Ne zaman mı? Hemen. Yani bu akşam değil de yarın akşam gidin babacığım. <laughs>
Düğün adlı oyunumuzun 3. bölümünü dinlediniz. 4. bölümde buluşmak üzere. Hoşçakalın.